Eczacılık bölümünü okuyabilmemiz için ne gibi özelliklere sahip olmamız gerekir?
Öncelikle eczacılık mesleği toplum sağlığını koruyan, hastalıkları önleyen, gerektiğinde ilacı kişiye ulaştıran tek meslek grubu. Sağlıkla ilgili olduğu için insan odaklı. Önce mesleği sevmek gerekiyor tabii. Bunun dışında insan odaklı olduğu için insanı sevmek. Fakat sadece eczacılığın işlevi bu değil. Çok geniş bir alana hitap ediyor eczacılık mesleği. Serbest eczanelerimiz var, kamuda çalışan eczacılarımız var, sanayide çalışan eczacılarımız var, bilim yapan üniversitelerde kalan eczacılarımız var. Onun için öğrencilik aşamasında buralara yönelmek, eğer kişilerle birebir ilişkide çok sevmek gerekiyor, serbest eczanelere yönelmek daha doğru olacak. Bunun dışında insan odaklı olduğu için tabii ki mesleği sevmek de okurken önemli bir unsur.
Mezun olduktan sonra bizi neler bekliyor?
Şimdi mezun olduktan sonra tabii yönelilen alanlar çok farklı. Şunu mutlulukla söylemek isterim ki eczacılık mesleği işsizliği en az olan bir meslek. İşsiz eczacımız yok denecek kadar az. Bugün Türkiye'de şu anda 3000 öğrenci okuyor. 14 fakültemiz var, eczacılık fakültesi. Bunun 12'si öğrenci alıyor. Her yıl 1000 öğrenci mezun oluyor. Bunun 800'ü serbest eczane açıyor. Genelde bütün büyük kentlerde eczanelerin yoğun olduğu bölgeler hastane, sağlık ocakları. İşte burada sorun çıkıyor. Dağılım eşit değil. Bizi bekleyen en büyük, serbest eczaneleri bekleyen en büyük sorun dağılım sorunu.
Sınava girecek olan biz gençlere ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Sınava girecek eczacı meslektaşlarım diyeyim. Öncelikle iyi bir eğitim almaları tabii gerekiyor. Bilgi gerektiren bir meslek, eczacılık mesleği. İnsana yönelik olduğu için devamlı bilgilerini tazelemeleri, okurken meslek hayatlarına atılmadan önce yönlerini de seçmeleri gerekiyor.